Neredeyim lan ben? Neden her şey ters? Her şey ters gidiyor derken bu değildi ama ya. Oo, bu ne lan üstümdeki? He baba. Siz olur mu? Çok yanlış anlamışsınız. O böyle değil.
Hesap vakti geldi.
Hesap mı? Ne hesabı?
Söyle, YouTube'a ne zaman gireceksin?
Biz siz eksiktiniz ya. Abicim hangi yıldayız?
iki bin yirmi bir.
Abicim yirmi bir değil, yirmi ikide gireceğim. yirmi ikide.
iki bin yirmi ikide mi gireceksin?
Evet.
Hiçbir şey kalmamış.
E, ondan bahsediyorum.
Çok pardon, biz gidiyoruz ya.
Abi nereye gidiyorsunuz? Beni de götürün. Ama beni böyle bırakırsanız her şey ters gidecek bu yıl. Hop köpek! Köpek! Hop! Ne oldu ya? Yardım et, yardım! Koş, birilerini çağır. yüz on iki ara, yüz on iki. Ne yapacağım lan ben şimdi? Ne YouTube'muş ya?